Uğur da Bekir'i sevse ne kadar güzel olurdu, değil mi dede? Yani sevmiyor işte.
Halk halk mutlu son istiyor.
Hayır hayır. Onun dışında şeyini. Sevmiyor. Ne yapsın ya? Uğur ne yapsın yani? Sevemiyor. Değil mi yani? İyi, iyi olsa keşke. Şimdi zaten bütün derdimiz zaten bir insanın büyüdükçe, yaşamı kavradıkça, aklını devreye sokabildikçe tosladığı en büyük gerçeklik bu imkansızlık duygusu. Yani işte sen seviyorsun ama o sevmiyor. Sen istiyorsun, o istemiyor. İşte toplumsal barış dediğimiz, huzur dediğimiz şey bu ikisinin arasında bir denge yaratabilmek. Yani dediğin gerçekten doğru. Yani olmuyorsa vazgeç. Şey olma. Şimdi.